İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak Mücaffer Taşa. Bugün burada Salih Uzun kardeşimle birlikte bize gönlünü açan başta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e fes siz Cumhuriyet Halk Partililere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Salih kardeşim de söyledi. Biz Cumhuriyet Halk Partili değildik. Sayın başkan da benden çok çekti geçmişte. <laughs> Şimdi de hatta bazı celiboncu deliler bunu Twitter'da yazmaya başlamışlar. Sen Özgür Özel'e şöyle söylüyordun eskiden diye. Ne yaptın helalleştin mi? Ben Özgür Özel'e bir kere daha teşekkür ediyorum. O zaten benden davasını geri çekerek benimle helalleşmişti. Sağ olsun. Biz helalleştik. Ama helalleşemeyenlere soruyorum. Siz Soma'dakilerle helalleştiniz mi? Siz Ankara tren garındakilerle helalleştiniz mi? Siz İliç'le, ama sırayla helalleştiniz mi? Siz en son Bolu'da 78 canla helalleştiniz mi? Siz daha geçen haftalarda intihar eden, mülakatta elenen mert evladımızın ailesiyle helalleştiniz mi? Biz Salih kardeşimin de dediği gibi Cumhuriyet Halk Partisine asla CHP'yi kendimize benzetmeye gelmedik. CHP'ye de benzemeye gelmedik. Biz sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine geldik. Ve en önemlisi biz demokrasinin, dayanışmanın, gücün, iradenin ve kurtuluşun son kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldik. Onun için öncelikli olarak bütün Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partililere çağrıda bulunuyorum. Öylesi bir dönemdeyiz ki sen benden büyüksün, ben senden küçüğüm kavgasını yapacak dönemde değiliz. Sen beni yeneceksin, ben seni yeneceğim kavgasında hiç değiliz. Hacı Bektaşi Veli'nin dediği gibi bir olma, iri olma, diri olma zamanındayız. Yoksa Başımızda öyle bir adam var ki adı Recep Tayyip Erdoğan bizi öyle bir hale getirmek istiyor ki ya benimsin ya kara toprağın dedirtmeye çalışıyor. Biz buraya niye geldik? Ne senin olacağız Erdoğan, ne de kara toprağın. Mustafa Kemal Atatürk'e asker olacağız. hepimize soruyorlar. Özgür Çeliğe de, Özgür Özel'e de, buradaki CHP milletvekillerine de soruyorlar. Siz korkmuyor musunuz diyorlar. Siz yılmıyor musunuz diyorlar. Sizin cesaretiniz nereden geliyor? Siz nasıl bu kadar cesursunuz? Biz de diyoruz ki biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. <laughs> Ve en önemlisi biz söz verdik. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde şehit Hüseyin olacağız dedik. <laughs> Onun için bu korku imparatorluğunun yaratıcısına sesleniyorum. Bu tek adamlık sevdasıyla baskı ve zulüm düzenini kurana sesleniyorum. Ve Silivri'dekiler adına sesleniyorum. Zulüm denizinde yüzemez gemi Batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanda sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun. Bu duygularla tekrar Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin siz kıymetli üyelerine bizi aranıza kattığınız için teşekkür ediyoruz. Biz sadece araya yeniden katıldık. Çünkü 14 Mayıs 2023'te Sayın Genel Başkanımın da dediği gibi CHP'den vekil al vekil seçildik. Haber Mutluluk kanalı başta olmak üzere jeliboncu deliler bunu anlamasa da biz CHP'nin biz CHP'nin helal oylarıyla seçildik. O oyu harama çevirmeyi Allah bize nasip etmedi. Ve ve son olarak Ve son olarak şunu söylüyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne kalk dediğinde kalkan, otur dediğinde oturan, gel dediğinde gelen, git dediğinde giden, konuş dediğinde konuşan, sus dediğinde susulan tasmalılardan olmak için değil, güçlü bir irade için geldik. Zaferimizle, seferimizle kutlu olsun hepinizi saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.